Ay saat kaç olmuş ya? <gasps> Olamaz, geç kaldım. Hemen kıyafetimi giyip okula gitmem gerek. Of ya, her zaman böyle oluyor. Üstümü değişeyim. Çantamı dünden hazırlamıştım zaten. Telefonumu alayım. Baba, yine mi içtin? Evet kızım. Sana bu görüntüleri yaşattığım için çok özür dilerim. Elimde değil. Önemli değil baba. Babamın tefecilere çok büyük bir miktarda borcu olduğu için her gün içiyor ve kendini kahrediyor. <sighs> Keşke bir şey elimden gelse ve onun için bir şey yapabilsem. Ama hiçbir şey yapamam. Neyse, okula gideyim. Selam kanka, nasılsın? İyiyim kanka, sen nasılsın? Yani pek iyi değilim. Babam yine içiyor ve kendini çok kahrediyor. Onun için çok üzülüyorum. Seni anlıyorum kanka, seni anlıyorum. Zil çaldı sanırım. Hadi sınıfa gidelim. Tamam. Kanka ne diyeceğim bak, okul çıkışı boş musun? Eve gidecektim ama evet boşum, ne oldu ki? Ya yeni bir kafe açılmış da çok güzel kahveler var. Oraya gideriz. Bir kahve içeriz diyorum yani. Olur kanka, bana uyar, gideriz. Tamam o zaman okul çıkışı gidiyoruz kafeye. Tamam. Kanka burası bak ne kadar güzel. Ya evet, ortamı çok güzelmiş. Buyurun çocuklar, ne istemiştiniz? İki tane köpüklü latte alabilir miyiz lütfen? Tabii hemen. Ya evet aşkım. Ben de onu diyordum zaten. Salak ya gerçekten. <laughs> Ya Tuğçe'cim lütfen böyle yapma. En yakın kafe burasıydı. O yüzden buraya geldik zaten. İyi tamam aşkım, nasıl diyorsun öyle olsun. Gençler ne istemiştiniz? Bana bir tane espresso latte alacağım. Köpüklü olsun lütfen. Ya ben çok fazla köpüklü sevmiyorum. Bana köpüksüz olsun lütfen. Tamam çocuklar, getiriyorum hemen. Ya aşkım ben seni çok seviyorum biliyor musun? Canım benim, ben de seni çok seviyorum. Ya yerim ben seni. İyi, öndeki şu çifte baksana, yapış yapış. Çok kötü. Ne bileyim ben şimdi bilemedim. Yani o kadar da yapış yapış sevmem ama yani bence tatlım bir tanem canım demek o kadar da kötü bir şey değil. Yani canım sana göre ben hiç beğenmiyorum. Ne bileyim yani, o da sana göre işte. Buyurun çocuklar, sizin kahveleriniz geldi. Buyur kızım. Bu da senin yavrum. Ya bizim kahvelerimiz nerede kaldı? Bu kadar çok mu bekleyeceğiz Ayaz? Tamam bir tanem bekle, şimdi gelecek. Buyurun gençler, bu da sizin kahveniz.
Ay yani nihayet. Afiyet olsun. Ay karşıdaki şu kıza bak ya. Asel ve Ayaz birkaç saniyeliğine göz göze bakışırlar. Ya Ayaz diyor. Ayaz? Ayaz burada mısın? Ayaz. Ayaz burada mısın? Ha ne oldu ne oldu? Evet evet buradayım tabii ki de, ne oldu? Ya bir şey anlatıyorum. Sen neden o tarafa bakıyorsun? Ben burada sana bir şey anlatıyordum farkındaysan. Ya özür dilerim Tuğçe'cim, tamam bir daha olmaz. Ya bu kahvenin köpüğü biraz fazla az olmuş. Ben bunu düzelteyim geleceğim. Ya hayatım az önce demiyor muydun ben köpüklü kahve sevmem diye? Ya kararımı değiştirdim işte. Tamam hadi git değiştir. Tamam. Hadi kanka kalkalım, kahvelerimizi içip artık. Aa çok güzelmiş gerçekten. Tamam kanka hadi kalkalım. Ya ne yapıyorsun ya? Üzerime kahveyi döktün. Kör müsün? Önüne baksana. Çok özür dilerim. Gerçekten istemeden oldu. Üf ya üzerim hep kahve oldu. Bugün ne oluyor ya insanlara? Ya tamam kanka sinirlenme. Ha, demek ismi Asel. Ayaz. Ayaz pardon. Neden bir kafeye geldiğimizde hiç benimle ilgilenmeyi bırakıyorsun? Tamam tamam Tuğçe'cim, dalmışım öyle. Kahve döktüm kızın üzerine yanlışlıkla. Yani herhalde yanlışlıkla değil mi? Hadi canım kahvelerimizi içip kalkalım. Hadi kalkalım bir tane. Ah ben bu borç içinde ne yapacağım? Benim daha okula giden bir kızım var. Onun için ne yapacağımı bilmiyorum. Of çok çaresizim çok. Sizin burada ne işiniz var? Beni nasıl buldunuz? Biz buluruz. Biz buluruz da küçük zavallı. Sen ne yapacaksın? Bizim paramız hala yatırılmadı. Çok özür dilerim. Gerçekten bana 2 gün vakti verin. Her şeyi tamamlayacağım. Her şeyi ödeyeceğim. Lütfen. Emin olabilir miyiz acaba? Evet, lütfen emin olun. Gerçekten ödeyeceğim. Lütfen bana ve kızıma zarar vermeyin. Bakacağız. Sadece 2 günüm var. Ama 2 gün içinde ödeyemezsen çok fena olacak senin için. Çok. Of ben ne yapacağım şimdi? 2 gün ödeyeceğim dedim ama nereden ödeyeceğim? Nasıl ödeyeceğim? Bunları bilmiyorum. Of gerçekten çok çaresizim. Çok. Oğlum bugün okulun nasıl geçti? Yani iyi geçti anneciğim, her zamanki gibi. Baba seninle özel bir şey konuşabilir miyiz? Ne oldu oğlum, benden gizli saklı mı var? Hayır anne ne alaka ya, senden tabii ki de gizli saklım yok ama işte öyle önce babama diyeyim. Tamam hadi gel oğlum. Baba ya ben bugün kafede bir kız gördüm ve ona deliler gibi aşık oldum. Ne? Oğlum iyi de senin sevgilin var ya zaten. Nasıl başka bir kıza aşık olabiliyorsun? Ne bileyim baba, oldu işte ya. Ben ona sular seller gibi aşık oldum. Lütfen baba o kızı bana ayarla lütfen lütfen ya. Ne olursun baba ne olursun. Oğlum ben bunu yapabilirim ama yani kızın hakkında bir takım bilgilerim olması gerekiyor.
Kızın ismi Asel. Bu kadarını da biliyorum maalesef. Sadece ismini mi biliyorsun? Tamam. Adamlarımı söyleyeceğim. Yaşasın be baba. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum baba. Ne demek oğlum, ben bugünler için varım zaten. Ama sana bana bir söz vermeni istiyorum. Üf, ne sözüymüş baba, söz vermeden olmuyor değil mi? Oğlum, bu kızı istiyorsan Tuğçe'den ayrılman gerek. Ben senin iki kızı bir anda yürütmene izin veremem. Tamam baba, ayrılırım Tuğçe'den. Tamam. O zaman adamlarıma söylüyorum. Kızı araştırmaya başlasınlar. Babasını, annesini ve kendisini araştırmaya başlasınlar. Tamam baba, çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Alo Kenan Bey, istediğiniz kişiyi bulduk. İsmi Bekir. Aynı söylediğiniz gibi Asel adlı bir kızı var. Güzel. Peki bunun nerede yaşadığı, yani nasıl hayat olduğundan bir bilgi topladınız mı? Evet, büyük bir miktarda tefeciye borcu var ve onu ödeyemediği için tefeciler onu sürekli gittiği bir hamburgercide sık sık sıkıştırıyormuşlar. Peki, anladım. Bu benim işime yarar. Adamları toplayın. Onun o takıldığı hamburgercide görüşeceğiz. Tamam efendim. Tamamdır. Evet, gidelim tanışalım bakalım bu Bekir efendiyle. Yine mi siz? Burada ne işiniz var? 2 gün geçti Bekir ama sen hala borcunu yatırmadın. Lütfen bana bir şey yapmayın. Bulamadım para. Kısa zaman içinde her şeyi ödeyeceğim. Lütfen yapmayın bana bir şey. Bunu bize eskiden söylemiştin. Üzerinden neredeyse bir ay geçti ama paran yok. Bana biraz zaman verin lütfen. Hayır, artık zaman falan yok. Bitir işini. Tefeci Bekir'e tekme tokat atır. Lütfen, lütfen bana ve aileme zarar vermeyin. Eğer para ödenmezse sen de ailen de yoksunuz. Evet arkadaşlar, benden bir haber gelmemiş, hiçbir yere kımıldamayın. Tamam efendim. Hadi bakalım. Bekir'i görelim. Hey, siz bunu yaptığınızı utanmıyor musun? Hop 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 dayı, ne yapacaksın biz acaba? Dayı mı? Çocuklar, gelin. Ups, bunlar çok fazlalar. Bitirin işlerini. Ağlama Bekir, ağlama. İsmimi nereden biliyorsun? Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım Bekir. Buraya gel. Bak Bekir. Senin bütün tefecilere olan bütün borcunu kapatabilirim. Gerçekten mi? Ama bunu bana vereceğine göre kesin bir şartın olması lazım. Tabii ki de var. Kızın Asel'i oğlum Ayaz'la evlendireceğiz. Ne? Bunu ben yapamam. Bunu kızıma yapamam. Kızımı satamam ben.
Kendin bilirsin. Düşünmen için çok az süre var. Eğer kabul edersen şirketten hisseler de vereceğim. Ne? Şirketten hisseler mi? Kabul ediyorum. Tamamdır. O zaman akşam kızını istemeye geliyoruz. Hazırlıklı ol. Bunu hemen Asya'ya söylemem lazım. Bekir, senin yüzüne ne oldu böyle? Hiç karıcığım, sana çok önemli bir şey konuşmam gerek. Ne oldu? Hemen konuş. Hadi gel. Ne? Ne diyorsun? Asla böyle bir şey yapmam. Kızımı ben satmam. Ama karıcığım, bak bütün dertlerimiz kapanacak. Bütün borçlar, hatta şirketten hisse bile verilecek. Ama yine de bunu yapamayız. Bak karıcığım. Hem Asel'i kötü birine vermiyoruz ki. Ünlü bir iş adamının zengin bir çocuğuna veriyoruz işte. Ben bilmiyorum. Bileceksin karıcığım, bileceksin. Bu bizim hayatımızın en büyük şansı. Belki de tamam, olabilir. Ama şunu bilmeni isterim ki bu işin asla ve asla arkasında değilim. He, ne güzel işte böyle yola geleceksin. Zaten akşam geliyorlar. Ah, gerçekten kızımızın evlendiğine inanamıyorum. Bunu onun kendisine nasıl söyleyeceğimizi bilmiyorum. Anne, baba, niye burada oturdunuz? Kızım, buraya gel. Sana çok güzel bir şey söylememiz gerek. Bakalım, otur bakalım buraya. Anne, ne oluyor? Hadi kızım otur. Peki. Kızım, seni evlendiriyoruz. Ne? Baba ne diyorsun ya? Kim? Nasıl? Niye? Bekir kızına her şeyi anlatır. Ya baba sen para için beni mi satacaksın gerçekten? Kızım zaten seni kötü birisine vermiyoruz ki. Ünlü bir iş adamının zengin bir oğluna veriyoruz. Bunu kaç defa söyleyeceğim?
Ya ne diyorsun ya? Anne bir şey söylesene. Kızım ben ona ne kadar söylemeye çalıştım ama artık geleceklerini haber vermiş. Ne? Evet kızım, akşam seni istemeye geliyorlar. Hayır baba, ben evlenmeyeceğim. Böyle bir şey olmayacak. Ben gidiyorum. Kızım, ne diyorsan onu yap. Çabuk hemen buraya gel otur. Hayır baba, oturmayacağım. Sen beni sattın. Hem de para için. Kızım hemen buraya otur dedim. Oturmuyorum. Babası Bekir Asel'in kolundan tutur ve zorla tutturur. Ya baba ne yapıyorsun ya? Bu akşam o söz olacak ve sen de uslu uslu duracaksın. Ama baba. Tek kelime bile daha yok. Tamam. Ben şimdi ciddi ciddi evlenecek miyim?